Nasılsınız bakalım? Renu, sana önemli bir şey söylemeliyim. Yarın Purvi ile evlilik yıl dönümümüz. Sen de burada bizimle olduğun için mutluluğumuz bu yıl ikiye katlandı. Bu yüzden büyük bir parti vermeye karar verdik. Sen de biraz neşelenirsin.
Abi, ben burada iyiyim. Yıl dönümü partinizde ne yapacağım ki söylesene.
Hadi ama partiye gelmelisin. Revari'den bir sürü önemli insan geliyor. Ben kız kardeşimin benimle yaşadığını ve her zaman benimle kalacağını söylemek istiyorum. Partiye gelmelisin.
Vay canına, parti!
Ben bol bol dondurma yiyeceğim, evet.
Ben de dans edeceğim.
Dinle beni. Partinin en güzeli sen olmalısın, tamam mı? Bu yüzden de gidip kendine bir şeyler al, olur mu?
O zaman izin ver ablamı alışverişe ben götüreyim.
Tabii.
Aa, abi, ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Ne? Neden istemiyorsun? Daha ne kadar evde kapalı kalacaksın? Dışarı çıkarsan kendini iyi hissedersin. Hadi, alışverişe gitmelisin.
Tamam abi. Sana karşı gelmeyeceğim. Ben alışverişe giderim.
Hı. Güzel.
Abime beni bu duruma Purvi'nin babasının düşürdüğünü nasıl söyleyeceğim? Bu adam çok açgözlü ve vicdansız. Onun yüzünden kızından da nefret etmeye başladım. Ama abim bunları benim için yapıyor. Bu yüzden onun bu gerçeği öğrenmesine asla izin vermeyeceğim. Hiçbir şekilde.
Yarın Purvi ile evlilik yıl dönümümüz. Ben de bu vesileyle büyük bir parti organize ettim. Her şeyi kendim ayarlayacağım. Partiye katılmak istiyorsanız bir şeyi unutmayın. Orada herhangi bir oyun ya da sorun istemiyorum. Umarım anlamışsınızdır.
Vay canına Purvi. Bugün muhteşem görünüyorsun.
Sen de çok yakışıklı görünüyorsun.
Hmm, şuna bak. Evlilik yıl dönümümüz için senin gibi güzel bir hediye aldım. Nasıl?
Çok güzel.
Gerçekten de harika.
Teşekkür ederim Virendra. Ama özür dilerim. Ben sana hediye almayı unuttum.
Hiç de sorun değil. Gülüşün benim için en büyük hediye. Ha? Hadi konuklar birazdan burada olur. Ne? Ne var?
Yıl dönümümüzde sana hediye almayı asla unutmam Virendra.
Öyle mi? Yani bana bir hediye mi aldın? Çabuk göster. Hadi çabuk ol.
Biraz eğilmen gerek.
Neden eğileyim? Böyle tak işte.
Biraz eğil Virendra.
Ben eğileceğime sen neden yukarı çıkmıyorsun?
İkiniz de. İstediğiniz kadar hediye paylaşabilirsiniz. Ama bugün ikinize de en büyük hediyeyi ben vereceğim. Harika ve heyecan verici bir hediye.
Yakında bombayı patlatacağını söyledin ama ben burada öyle bir şey göremiyorum. Hatta burada bir kıvılcım bile göremiyorum.
Parti daha yeni başladı. İşleri yoluna koy. Sonra ben patlatırım nasılsa.
Hanımlar, beyler, sizinle önemli bir şey paylaşmalıyım. Öncelikle varlığınızla bugünü güzelleştirdiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü bugün ben ve ailem için çok özel bir gün. Bugün evlilik yıl dönümümüz ve en önemlisi de uzun bir aradan sonra kız kardeşim Renu buraya geri döndü. Size bu güzel haberi vermek istedim. Artık sonsuza dek bizimle bu evde yaşayacak. Size bunu söylemek istedim. Buraya gel Renu.
Abi, buna hiç gerek yoktu.
Hayır, gerek vardı. Hanımlar, beyler, hepinizden kız kardeşim Renu'yu kocaman bir alkışla karşılamanızı istiyorum.
Biz de geldik muhtar.
Lütfen buyurun.
Biraz geciktik.
Sorun değil, lütfen içeri gelin.
Büyük baba, anneanne.
Hayır. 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 Hayır, bu adamı kovun. Bu adamı gönderin buradan. Hayır, bu adamı kovun dedim.
Abla? Renu abla ne oldu? Her şey yolunda mı?
Benden uzak dur.
Hayır, ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.